Belki CV'sinde yazdığı şeyler bile doğru değildi. Ay ben ne kadar aptalım ya Rabbim. Ay ne olur sen olma Deniz. Ne olur sen olma. Ah, soyadı da yok. Demek 18 yaşından küçük. Deniz, acaba bu sen misin?
Seray Hanım, merak ettim sizi. Hasta mısınız siz?
Ben yok değilim.
Bir sorun olduğunun farkındayım ama söyleyin hadi. Ben neyse çözerim, merak etmeyin.
Yok, biliyorum biliyorum da öyle sorun olacak bir şey yok yani. Sorun yok yani, pardon. Yani şu ayakkabılarım, terliklerimi şey yapayım yani.
Seray Hanım iyi misiniz?
Ya iyiyim ben, bir şeyim yok ki benim. Gayet iyiyim.
Seray Hanım, başka bir isteğiniz yoksa çıkayım ben.
Niye çıkacaksın? Çıkma dur. Şey yaptın mı sen? Yorganları havalandırdın mı?
Kristallerin bile tozunu aldım.
Benim yatağın altına baktım, orası hemen toz oluyor.
Bütün işi bitirdim efendim. İsterseniz kontrol edebilirsiniz.
Şey kontrol etsin Macit. Dur sen onu bekle, Macit gelsin. Bir kontrol etsin, ondan sonra çıkarsın.
Peki.
Ev artık sizindir Seray Hanım. Artık üzülecek bir şeyiniz kalmadı.
Güzel güzel, ne güzel. Sen de kalsın.
Bu da bu haftaki bölüm senaryosu. Yarın sabahtan setiniz var.
Ay sağ ol, sağ ol. Ay ben seni de çok yordum değil mi?
Yo, ben mutluyum sizinle.
Yok yok, vallahi çok yoruldun. Baksana, senin bakışların bakış değil. Yani gözlerinin feri söndü.
Sahiden mi?
Ne diyorum biliyor musun? Ben seni şöyle güzel bir tatile göndereyim ha? Ne dersin?
Ay ne gerek var Seray Hanım, sizin boşanma işleriniz falan olacak hem de.
Olsun olsun ya, önemli değil. Ben böyle içimden geldi birden. Nereye gitsen, nereye göndereyim ben seni tatile? Yeni Zelanda. Aa, ne güzel bak, böyle dağ tepe dolaşırsın, ferahlarsın, böyle kendi kendine kalırsın, rahatlarsın.
Merdivenden aşağı itip de öldürmek istemediğim tek patronum sizsiniz. Gerçekten tanıdığım en mükemmel insan da, en iyi işveren de sizsiniz ama ben bu iyi niyetinizden faydalanamam. Bırakıp gidemem sizi.
Ay. <laughs> Canım benim. Canım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.